Ayvalık Büyük Park alanında Ağustos ayında başlayan Barış Temalı, bir Ayvalık Uluslararası Heykel Sempozyumu'nun bir ay devam eden çalışmalarının sonuna gelindi. Heykeller tamamlandı, düzenlenen törenle tanıtımları yapıldı, şimdi birbirinden değerli beş heykelin kentte yerleştirileceği noktalar belirlenecek. Ayvalık Belediye Başkanı Mesut Ergin, heykel sempozyumunun sona ermesinin ardından Ayvalık Büyük Park alanında heykeltıraşlar ile buluştu, katılım sertifikaları ve plaketlerini verdi. Başkan Ergin, bir ay boyunca Büyük Park Amfitiyatro'nun yemyeşil bahçesinde, çam ağaçlarının altında, barış temasıyla mermer bloklara hayat veren heykeltıraşlar, Serhiy Sbıtnev, Anna Teresa, Mikhail Sobolev, Vasalina Karpova ve Hakan Şengönül muhteşem eserlere imza attılar. Çalıştay'a yirmi dört Ü Türk, yüz on dokuz eser başvurdu. Oluşturduğumuz komisyon tarafından Serhiy Sbıtnev, Anna Teresa, Mikhail Sobolev, Vasalina Karpova ve Hakan Şengönül'ün eserleri seçildi. Kent estetiği, kültürlülüğü ve sanatı açısından önem arz eden bir sempozyumu başarıyla tamamladık. Çatışma halindeki Rusya ve Ukrayna'nın iki sanatçısını da bu sempozyumda barış teması çatısı altında buluşturduk. Barış temasını yaşama geçirdik, dedi.